İstanbul Boğazı'nda faciadan dönüldü. 249 metre boyundaki ham petrol gemisinin dümeni kilitlendi. Kıyıya çarpması son anda engellendi. Ancak bu ilk değil.
İstanbul Boğazı'ndan yılda yaklaşık 40 bin gemi geçiş yapıyor. Kuru yük gemileri, kimyasal madde taşıyan gemiler, petrol taşıyan tanker gemileri İstanbul Boğazı'nın keskin dönüşlerinde geçiş yaparken her gün neredeyse bir tehlike atlatıyor. Boğaz'ın coğrafi şartlarından dolayı ise kazalar kaçınılmaz oluyor.
Boğaz'dan her 15 dakikada bir gemi geçiş yapıyor. Üstelik bu gemilerin büyük çoğunluğu riskli yükler taşıyor. Bunların büyük bölümünü petrol ürünleri oluştursa da kimyasal maddeler de Boğaz'dan taşınıyor. Boğaz'da her yıl ortalama 20 deniz kazası meydana geliyor. Her iki günde bir kaza tehlikesi önlemler sayesinde engelleniyor. Trafik de bu nedenle sık sık durduruluyor. Kazaların en büyük nedeni ise keskin dönüşler ve akıntılar. 18 millik su yolunda 12 tane büyük dönüş bulunuyor. Hırvatistan bayraklı ham petrol gemisinin yaşadığı arıza da bu noktalardan birinde, Yeniköy dönüşünde meydana geldi.
85 derecelik bir dönüş yapıyor gemiler orada. Baş tarafı ters döndürücü akıntıya girerken kıç tarafı da ona yardımcı olacak bir akıntıya Yeniköy dönüşünde olduğu gibi maruz kalıyor ve bu geminin dönüşünü ondan sonra durduramıyorsunuz.
Kazaların önlenebilmesi için en kolay yöntem kılavuz kaptan bulundurmak. Ancak bu oran hala istenen seviyede değil.
Biz tüm gemilere kılavuz kaptan almalarını şiddetle, kuvvetle tavsiye ediyoruz. Ne kadar alıyor? %65 oran. En son İstanbul Boğazı'ndaki oran %65. Bu yeterli değil kesinlikle.